Gerçekten çok güçlü bir al sat sistemi olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Tam olarak sizlere anlattığım gibi bir sinyal gördüğünüzde bir güçlü al sinyaliyle karşı karşıya olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Ve bu şekilde yükselişleri önceden tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine al sinyalinin başarılı bir şekilde sonuçlanmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradan yine güçlü bir al sinyali tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz. Trend tespitleri yapabileceğiniz güçlü al sinyalleri veriyor. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi hem yükselişleri hem de düşüşleri öngören bir al sat sistemi. Buradan yakın bir zamanda sell sinyalimiz gelmiş ve bir düşüşün başlamış olduğunu görüyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir düşüş sinyalini sistemimiz sayesinde tespit edebilmişiz arkadaşlar. Videomuzun çok önemli noktaları var arkadaşlar. Umarım buradaki bölüme kadar videoyu atlamadan izlemişsinizdir. Videomuzun yine en önemli bölümlerinden bir tanesi, iki indikatör görsek de aslında üç ve hatta dört indikatörü beraber kullanıyormuşuz gibi al ve sat sinyalleri üretiyoruz arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda otuz iki gündür test ettiğimiz ve yüzde doksan beşin üzerinde doğru al ve sat sinyalleri veren bir al sat sistemini sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim ve bu al sat sistemini detaylarıyla sizlere biraz özetlemek istiyorum arkadaşlar. Şu anda sahip olacağınız sistem ekranda görmüş olduğunuz gibi bir sistemdir arkadaşlar. Yükselişleri dip noktalarda, düşüşleri de tepe noktalarda saptayan bir al sat sistemi ve hiçbir şekilde bir repaint yapma gibi, yani sinyallerin silinmesi gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi en doğru noktalarda genel olarak al ve sat sinyallerini aktarıyor ve bu şekilde sinyalleri otomatik olarak üretip yükseliş ve düşüşleri en doğru noktalarda tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra sahip olacağınız sistem bu şekilde birçok sinyali doğru oranda tahmin ediyor ve bizlere yükselişleri ve düşüşleri daha olmadan önce söylüyor arkadaşlar. Buradaki al sat sistemimizde sadece iki tane indikatör kullanıyoruz. Birincisi birçok trader'ın aşina olduğu süper trend indikatörü otomatik bir şekilde bizlere al ve sat sinyalleri verecek. İkincisi de bir kanal indikatörü, kanalın altına inen mumlar bizlere yükseliş sinyali verecek ve buradaki kanalın ortasındaki çizgi bizlere renk geçiş sinyalleriyle, yani örnek olarak kırmızıdan yeşile geçtiğinde al, yeşilden kırmızıya geçtiğinde de sat sinyalleriyle bizlere düşüş ve yükselişleri önceden söyleyecek ve bu sinyalleri ortak bir şekilde kullandığımızda müthiş bir al sat sistemi elde ettiğimizi sizler de göreceksiniz. Sistemimizin özel kodları var arkadaşlar. Özenle test edildi ve süper trend ve diğer indikatörümüz birbirlerine yüzde yüz bir şekilde entegre edildi arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu videoyu beğenmek ve benim size anlattığım gibi sistemi uygulamak. Bu şekilde arkadaşlar yükselişleri ve düşüşleri çok net bir şekilde tespit edebildiğinizi göreceksiniz. Sistemimizin yine ana özelliklerinden bir tanesi satış noktalarımızda belli arkadaşlar. Satış noktamızı nasıl belirleriz? Stop loss noktamızı nereye koymalıyız? Nerede almalıyız? Nerede satmalıyız? Nasıl bir sinyal Alırsak düşüş gelir, hepsini öğreneceksiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu videoyu ileri sardırmadan dikkatli bir şekilde izlemek ve bütün püf noktalarıyla sistemi A'dan Z'ye anlamak ve tabii ki de videoyu beğenmek arkadaşlar. Sizlere zahmet, kanalımıza abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hiç değerli vaktinizi almadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle kameramı biraz kontrol edeyim, sizin görüş açınızı kapatmasın, biraz daha küçültelim şöyle. Şimdi iki tane indikatörümüz var. Buradaki indikatörlerimizden birincisi Süper Trend indikatörü. TradingView nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne buradan tıklıyoruz ve buradan arama bölümüne Süper Trend yazıyoruz. Topluluk bölümüne geliyoruz ve bakın burada karşımıza direkt olarak çıktı. Tıkladık ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Ayarlar bölümüne buradan geldiğimizde ona bir nokta altı ayarımız burada çok önemli. ona bir nokta beş olması bile bütün sistemi bozuyor. Bunu da kesinlikle bakın belirtmek istiyorum. Örnek olarak bakın bir ve beş olarak güncellediğimizde direkt olarak buradan bir hatalı sinyal çıktı. Bunu bir nokta altı olarak güncellediğimizde buradaki birçok hatalı sinyalin silindiğini göreceksiniz arkadaşlar hep birlikte. Ayrıca burada otomatik olarak verilen sinyallerin öncesinde ikinci indikatörümüzden aldığımız bir teyit daha var ve bu teyit hatalı sinyalleri önlüyor. Bunu da sizlere en detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Stil bölümünde de buradaki ayarlarda sadece buy ve sell'i açık bırakıyoruz ve bar üstü ve bar altı olarak buradaki güncellemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Diğer tüm tikleri kapatabilirsiniz. Bizim işimize yarayacak sadece buradaki buy sinyali ve sell sinyalidir. Görünürlük bölümümüz aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama basıyoruz. Burada otomatik olarak al sat sinyalleri üretmesi için süper trend indikatörümüzü şu anlık kodladık ve şu anda ikinci indikatörümüze ihtiyacımız var tabii ki de. Göstergeler bölümüne Nadaraya tire Watson Non-Repainting yazacağız arkadaşlar. Bakın bin altı yüz doksan iki beğenisi mevcut. Favorilerimi de eklemişim. Tıklayarak grafiklerimizi entegre ediyoruz arkadaşlar. Burada yine çok önemli ayarlarımız var. Görünürlük bölümümüz aynı şekilde kalacak. Stil bölümüne geldiğimizde buradan aşağıdaki işaretleri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Üsttekiler açık kalacak. Girdiler bölümünde de çok önemli bir ayarımız var. sekiz, sekiz, yirmi beş, otuz iki ve iki şeklinde bakın buradaki ayarı güncelliyoruz arkadaşlar. İki ayarı burada çok çok önemli. Süper trend indikatöründe yüzde yüz entegre olması için yapabileceğiniz en önemli ayar buradaki iki ayarıdır arkadaşlar. Bu yüzden bunu mutlaka iki olarak güncelleyin. Bunun iki olması çok çok kritik. Daha sonrasında tamama basıyoruz ve sağ üstten bu şekilde kaydet butonuna tıklayarak indikatör sistemimizi kaydedebiliriz ve ücretsiz ve sınırsız bir şekilde kullanmaya başlayabiliriz. Öncelikle bu sistemimizi normal mum grafiklerinde değil, Heikin Ashi mum grafiklerinde kullanacağız. Sistemimizi kurduk ve kaydettik. Şimdi tek yapmamız gereken sistemimizden nasıl sinyal üretebileceğimizi anlamak. Buradaki sistemimizden bir yükseliş sinyali almak için güçlü bir düşüş trendinde olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Bunu nasıl anlarız? Bakın burada ortada bir çizgi var değil mi? Görmüş olduğunuz gibi. Bu çizginin kırmızı renkte olması lazım ve buradaki Heikin Ashi mumlarında genel ortalamada mumların kırmızı renkte olması gerekiyor. Yani biz burada neyi anlıyoruz? Güçlü bir düşüş trendi var. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Güçlü bir düşüş trendinden sonra bir yükseliş trendinin geleceğini zaten tahmin edebiliyoruz. Ancak hangi noktada geleceğini de buradaki sistemimizden anlayacağız. Şimdi baktık arkadaşlar, güçlü bir düşüş trendi var ve mumları kontrol ettiğimizde çok net bir şekilde dik bir şekilde aşağı yönlü hareket etmekte. Daha sonrasında burada bir sinyal arayacağız. Bu sinyal Heikin Ashi mumlarının bu şekilde gövdelerinin buradaki bandın dışına çıkma sinyalidir. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi Veya son iki mumda bakın burada görmüş olduğunuz gibi sinyaller vermesi gerekiyor arkadaşlar. Fitil dışarı çıksa da bunu da kabul edebiliyoruz. Ancak gövdenin dışarı çıkması bizim için daha güvenli bir sinyaldir. Bunu önemli bir bilgi olarak belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Bandın dışına çıktı. İlk sinyalimizi tespit ettik buradaki noktada. Ancak tabii ki de burada ne yapmıyoruz? İşleme girmiyoruz. Çünkü burada baktığımız zaman düşüş devam etmiş. Biz özellikle büyük yükselişleri burada hedefliyoruz ve en doğru noktada işleme girmek istiyoruz. Şimdi ilk koşulumuz tamam. Şunu şöyle mavi olarak güncelleyelim ki kafamız karışmasın. Buradaki koşulumuz gerçekleşti. Ardından beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde işleme girmiyoruz. Beklemeye devam ettikten sonra ortada bulunan bakın kırmızı çizginin yeşile dönme sinyalini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok net bir şekilde kırmızıdan bir yeşile geçiş sinyali görüyoruz. Ardından çok yakın bir zamanda süper trend indikatörümüzden bir buy sinyalinin gelmesi gerekiyor ki bu bizim için bir yükseliş trendi olsun. Burada baktığımız zaman şuradaki bölümde ve şuradaki bölümde mumların buradaki bandın dışına çıkmış olduğunu, yani kırmızı bandın altına inmiş olduğunu görüyoruz. Ardından ortadaki çizgimizde kırmızıdan yeşile geçiyor ve çok yakın bir zamanda ortalama iki mum içerisinde bir buy sinyalimizin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizlere bir yükselişin geleceğini söylüyor ve bu şekilde yükselişleri önceden tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Trend tespitleri yapabileceğiniz güçlü al sinyalleri veriyor. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi bir sinyal görürseniz. Satış noktası olarak da iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz al sinyalini tespit ettikten sonra buradaki fitilin ikinci indikatörümüzün üst bandına değme sinyalini görmemizdir arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok net bir satış yöntemi veya burada görmüş olduğunuz gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi. Bu iki sinyalden hangisi daha güçlü al sinyalidir arkadaşlar? Elbette ikinci sinyaldir. Çünkü burada gövdelerin özellikle dışarı çıkmış olduğunu görüyoruz. Burada sadece fitil dışarıya doğru çıkmış. Buradaki gövdelerin dışarı çıkması bizim için ekstrem bir satışların olduğunun ve yakın zamanda bir güçlü al sinyalinin geleceğinin sinyalini verir. Satış noktaları taktiğimize baktığımızda da satış noktamızın çok net bir şekilde bakın burada çalışmış olduğunu görüyoruz. Burada da aynı şekilde satış noktamız çok güzel bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Şöyle sinyalleri biraz daha incelediğimizde burada bandın altına sarkan mumların sinyalini görmemizin ne kadar önemli olduğunu anlatan bir görselimiz var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada ortadaki çizgimiz yeşile geçmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Şuradaki fiyatları gizleyerek daha görünür yapabiliriz. Burada bakın kırmızıdan yeşile geçmiş. Süper trend indikatörümüz de buy vermiş ancak hiçbir şekilde büyük bir yükseliş ardından gelmemiş. Bunun sebebi de bunun öncesinde hiçbir şekilde buradaki mumların kırmızı bandın altına inmemesidir. Yani biz burada neyi anlıyoruz? Mutlaka buradaki kırmızı mumların bandın altına inmesi koşulunun her zaman yerine gelmesi gerekiyor. Ardından buradaki ortadaki çizgi yeşile geçecek ve çok yakın bir zamanda da buy sinyalini tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine burada sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Videomuzun yine en önemli bölümlerinden bir tanesi. Burada görmüş olduğunuz gibi iki koşulumuz yerine gelmiş. Sistemin özellikle uzun bir süre test edilmesi çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bütün sinyaller birbirini test ediyor. İki indikatör görsek de aslında üç ve hatta dört indikatörü beraber kullanıyormuşuz gibi al ve sat sinyalleri üretiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk koşulumuz yerine gelmiş ve daha sonrasında buradan bir yeşile geçiş görüyoruz ve burada da bir yeşile geçiş var. Ancak ne oluyor? Süper trend indikatörümüzden herhangi bir sinyal gelmiyor ve yükseliş başlamıyor arkadaşlar.
Burada neyi anlıyoruz? Süper trend indikatörümüzün ne kadar başarılı bir şekilde çalışmış olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Buradaki üç sinyalde birbirine tamamen yüzde yüz bir şekilde entegre, tam olarak sizlere anlattığım gibi bir sinyal gördüğünüzde bir güçlü al sinyaliyle karşı karşıya olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bu arada satış noktanızı üst bandın biraz daha altına yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde riskinizi minimize edebilirsiniz. Buradaki örneklerin birçoğunda görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki koşulumuz yerine geldi. Yeşil yandı. Daha sonrasında beklemeye devam ediyoruz. Burada herhangi bir şekilde çıkmak zorunda değiliz ve burada baktığımız zaman istediğimiz sinyal geliyor ve ardından arkadaşlar yükselişin başlamış olduğunu görüyoruz. Bu indikatör sistemi Bitcoin'de, hisse senetlerinde, kripto paralarda, Forex'te yani alıcının ve satıcının olduğu bütün varlıklarda çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bütün varlıklarda kullanabilirsiniz. Ayrıca beş dakikalık zaman dilimleri başta olmak üzere yani dakikalıkta da kullanabiliyorsunuz buradaki al sat sistemini. Saatlik ve günlük grafiklerde de yani tüm zaman dilimlerinde de bu al sat sistemini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek isterim ki bu indikatör sistemimizi kullanırken teknik analiz unsurlarından da faydalanmayı unutmayın. Örnek olarak buradan bir buy sinyali aldığımızda burada bir destek noktamız varsa çok güçlü bir al sinyali almış olduğumuzu anlarız. Çünkü ek bir teyit almış oluruz. Yine bir sinyalini daha incelediğimizde buradan yine güçlü bir al sinyali tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Manuel satış yöntemimizde mevcut. Fibonacci ile alakalı satış yöntemiyle alakalı da bir süredir kontrollerimizi yapıyoruz. Burada arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi Fibonacci düzeltmesi birincisi bakın veya Alt F tuşlarıyla kısa yoldan erişim sağlayabilirsiniz. Burada son düşüşün başlamış olduğu noktaya, en tepe noktaya ilk olarak mouse'umuzu getirip tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buradaki en fazla düşüş olan noktaya da tekrar mouse'umuzu koyup buradan bir kez daha tıklıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde buradaki çizgileri satış noktaları olarak belirleyip kademeli satışlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da altını çizmek isterim. Önemli bir kural olarak Fibonacci'den de faydalanmayı unutmayın. Özellikle buradaki sistemde Fibonacci'den parçalı satış yapmanın çok faydalı olduğunu testlerde gördüm. Bunu da sizlere bildirmek istedim arkadaşlar. Bir örnekten daha bahsedelim. Fibonacci'yi bakın yine en tepe noktaya yerleştirdik bu şekilde ve en sonunda da en dip noktaya bu şekilde fitilin bittiği noktaya yerleştirdik. Daha sonrasında arkadaşlar Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman ekranda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde seviyelere sırasıyla gitmiş olduğunu görüyoruz. Elbette seviyelerimizi mantıklı tutmalıyız. Tutup da Fibonacci'nin en son seviyesine hedef koymamalıyız arkadaşlar. Burada Fibonacci'den parçalı satış yöntemini de uygulayabilirsiniz. Buradaki Nadaraya'nın üst bandına değdiğinde de satış noktanızı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki örneğimizi de biraz inceleyelim arkadaşlar. Burada stop loss noktamızın ne kadar önemli olduğuyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi istediğimiz koşullar gerçekleşiyor. Mumlar gövde ile beraber kanalın altına iniyor arkadaşlar ve beklemeye başlıyoruz. Daha sonrasında buradan da istediğimiz bir sinyal geldi. Sinyalimizi aldıktan sonra bir stop loss noktası belirlememiz gerekiyor. Bu stop loss noktası Nadaraya'nın alt bandı veya trend başlangıcının belirli bir yüzde altı olarak belirlenebilir arkadaşlar. Örnek olarak burada yükseliş sinyalimizi tespit ettiğimizde Nadaraya'yı stop loss olarak geniş bir stopla kullanabiliriz veya buradaki trend başlangıcının belirli bir yüzde altına stop loss'umuzu yerleştirebiliriz arkadaşlar. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki noktada bir alım yaptık ve beklemeye başlıyoruz. Hedef noktamız neydi? Nadaraya'nın üst bandıydı. Burada baktığımız zaman acele etmemenin de önemini anlıyoruz arkadaşlar. Beklediğimizde burada bu şekilde stopumuzun hiçbir şekilde patlamadığını ve hedefimizin buradaki seviyede bakın gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Take profitimizin yani satış noktamızın burada gelmiş olduğunu ve yine al sinyalinin başarılı bir şekilde sonuçlanmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Videomuzun çok önemli noktaları var arkadaşlar. Umarım buradaki bölüme kadar videoyu atlamadan izlemişsinizdir. Bu çok çok önemli. Hiçbir şekilde bilgileri kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir bilgiyi bile kaçırsanız sistemi yanlış uygulayabilir ve zarar edebilirsiniz. Bu yüzden hiçbir videoyu ileri sarmadan izlemeniz çok çok önemli arkadaşlar. Yine aynı şekilde düşüş sinyallerimizi de buradan tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Bu sistemi kullanarak görmüş olduğunuz gibi burada yeşil gövdelerin bandın üzerinde olmuş olduğunu görüyoruz ve genel olarak bir yükseliş trendi mevcut. Ne bekleyeceğiz? Bir düşüş trendinin gelmesini bekleyeceğiz. Veya burada baktığımız zaman ortadaki çizgimiz bakın yeşil, burada da yeşil, burada da yeşil. Aynı şekilde mumlarımızın genel ortalaması da yeşilde devam ediyor ve baktığımız zaman da burada fitillerin buradaki bandın üzerine çıkmış olduğunu görüyoruz. Yani buradaki gibi veya buradaki gibi ekstrem derecede alımların olduğunu ve yakın bir zamanda satışların gelebileceğini anlıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında buradan yeşilden kırmızıya bir geçiş görüyoruz. Burada da aynı şekilde yeşilden kırmızıya bir geçiş görüyoruz arkadaşlar. Buradan yakın bir zamanda sell sinyalimiz gelmiş ve daha sonrasında bir düşüşün başlamış olduğunu görüyoruz. Stop loss noktamızda burada Nadaraya üst band veya burada trend başlangıcın belirli bir yüzde üzerinde. Burada baktığımız zaman da sell sinyalinin biraz geç gelmiş olduğunu anlıyoruz. Fakat düşüş sinyallerinde sell sinyali geç de gelebilir. Bunu da kabul ediyoruz arkadaşlar her zaman. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir düşüş sinyalini sistemimiz sayesinde tespit edebilmişiz arkadaşlar. Hem yükselişleri hem de düşüşleri öngören bir al sat sistemi. Ayrıca buradaki al sat sistemimizden bir yükseliş sinyali veya bir düşüş sinyali tespit ettiğimizde şurada görmüş olduğunuz gibi veya şurada görmüş olduğunuz gibi rengi fark etmeksizin gövdesi ince, altında ve üstünde fitil olan bir mum görüyorsak, yani bir doji mum görüyorsak buradan da ek bir teyit almış oluyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bu da önemli bir bilgi olarak Heikin Ashi mumlarından da bu şekilde ekstra teyitler alabiliyorsunuz. Diyelim ki sistemimizden bir hatalı sinyal geldi. Burada ne yapmalıyız? Burada stop loss noktamızı buradaki bölgeye yerleştirdik. Ancak burada alım yaptıktan sonra herhangi bir şekilde üst banda değmemiş olduğunu görüyoruz. Genel olarak ardından yükseliş geliyor. Evet, ancak burada bakın yaklaştığını ancak değmemiş olduğunu görüyoruz. Buna önlem almak için bir hatalı sinyal geldiğinde ikinci bir işleme girmiyoruz ve bir süre piyasadan çekiliyoruz arkadaşlar. Ta ki doğru sinyal gelene kadar. Doğru sinyal geldikten sonra o sinyali tabii ki de kaçırmış oluyoruz ve daha sonrasında sistemin sinyallerini tekrar kontrol etmeye başlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş gerçekleşmiş veya buradaki buy sinyalinden sonra az bir yükseliş gerçekleşmiş ancak hedefimize gelmemiş. Buna önlem almak için burada üst bandın belirli bir yüzde altına satış noktası belirlenebilir. Ancak dediğim gibi bir hatalı sinyal gelirse ve stop loss noktanız patlarsa bir sonraki sinyale girmiyorsunuz arkadaşlar. Bir süre piyasanın Düzelmesini bekliyorsunuz. Böyle bir sinyalde bile düşüş geliyorsa yükseliş sinyalinin ardından büyük bir ekstrem bir durum vardır. O yüzden beklemede kalıyorsunuz arkadaşlar ve bir sonraki işlemde sinyale girmiyorsunuz ta ki piyasa normalleşene kadar arkadaşlar. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir sinyal tespit etmişiz ve üst banda gelmiş olduğunu görüyoruz. Zaten üst banda yaklaştığında bakın buralarda satış noktamızı belirlemiş olacağız ve burada çıkışımızı yapabiliriz arkadaşlar. İlla bakın bu şekilde yeşil noktanın tam üzerine satış noktanızı belirlemeyin. Çok az bir yüzde altına satış noktanızı belirlemek her zaman faydalıdır arkadaşlar. Riskinizi minimize eder. Gerçekten çok güçlü bir al sat sistemi olduğunu sistemi kullandığınızda göreceksiniz arkadaşlar. Çok çok değerli bir al sat sistemi. Mutlaka çok iyi bir şekilde öğrenin. Bana teşekkür edeceğinizden eminim arkadaşlar bu sistemi sizlere ücretsiz bir şekilde verdiğim için. Tek istediğim arkadaşlar sizlerden kanalımıza abone olup videomuzu beğenmek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. En iyi sistemlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.